Günümüzde bir Müslümanın yapacağı, kendisine yapacağı en büyük iyilik ahlakını geliştirmesidir. Zira eğer insanda ahlak yoksa kılacağı namaz, tutacağı oruç, işte zekatı, haccı vesaire ibadetleri Allah kabul etsin. O kendisiyle alakalıdır. Ancak kişinin yapacağı ibadetlerle birlikte ahlakı çirkin olursa yaptığı ibadetin bir ehemmiyeti, kıymeti kalmamakta. Zira ahlaksız bir adamın namaz kılması insanlara namazı çirkin gösterir. Bir Müslüman her an davranışıyla, hareketiyle, ahlakıyla İslam'ı tebliğ etmektedir. Eğer Müslümanın ahlakı zayıfsa tebliği de kötü olur. Nasıl kötü olur? İnsanlar ona bakıp İslam'a imreneceği yerde insanlar ona bakar, İslam'dan iğrenirler. Durum böyle olduğu takdirde de kişinin yapacağı diğer ibadetlerin ehemmiyeti, kıymeti kalmaz. Bu sebepten ötürü Müslüman için en önemli mesele ilk başta ahlakıdır. Ahlakımızı güzelleştireceğiz. Güzel ahlak sahibi olursak diğer yapacağımız ibadetlerimiz ve hayatımız bize hem dünyevi hem uhrevi, hem dünya açısından hem ahiret açısından faydalı olur. Kısaca ahlakımıza dikkat edelim. İlk önceliğimiz ahlakımızı güzelleştirmek, kaliteli, hakiki bir İslam ahlakına ulaşmak olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.